Panchito.
Panchito.
Eğer kitabımızın ilk sayfasına bakacak olursanız küçük bir eşek göreceksiniz. Bu eşeğin adı Panchito. Şuradaki koca kulaklı ufaklık işte. Bir gün küçük tavuk gıdakladı. Ve küçük ördek öttü. Ve küçük domuz guruldadı. Ama Panchito anırmaya çalıştığında hiçbir şey olmadı. Denedi ve denedi. Ama tek ses çıkmadı. Diğer hayvanlar hemen onun için bir şarkı uydurdular.
Panchito. He is a good little burro, but he cannot bray.
Cannot he, cannot haw, it is awful.
Panchito. The gooses and geeses, their nephews and nieces all say,
What a shame, such a shame. Too bad for the parents of little Panchito. Panchito has ruined their name.
Panchito.
Ah, zavallı Panchito. Kalbi öylesine kırılmıştı ki çok utanmıştı. Oradan kaçıp en yüksek dağın tepesine tırmandı. Ve oraya vardığında tahmin edin ne gördü? Yuvasında oturan küçük bir kartal. Küçük kartal ağlıyordu. Panchito ona sordu.
Merhaba küçük kartal, neden ağlıyorsun?
Ben uçamıyorum ve bir kartal uçamıyorsa bu ağlanacak bir şeydir, biliyor musun?
Panchito bunu duyunca dedi ki,
Seni zavallı kartalcık. Senin de durumun benimki kadar kötüymüş. Ben küçük bir eşeğim ama anıramıyorum.
Oh, seni zavallı eşekçik. Seninle beraber ağlamamın bir sakıncası var mı? Ne dersin küçük eşek? Birlikte ağlayalım mı?
Teşekkür ederim.
<laughs>
saatlerce ağladıktan sonra kendilerine ve birbirlerine o kadar üzüldüler ki kayalardan atlayıp her şeye bir son vermeye karar verdiler.
Ve beraberce uçuruma atladılar. Ama düşerken küçük kartal birden seslendi.
Bak, bak kanatlarımı çırpabiliyorum. Sen de kulaklarını çırp küçük eşek ve benim gibi uç. Asla, asla.
Ve gittikçe yere yaklaştılar, yaklaştıkça yaklaştılar ve neredeyse çarpacaklardı. Ama tam Panchito yere çarpmak üzereyken küçük kartal onu kuyruğundan yakaladı. Ve Panchito yere yavaşça indi. Tam burnunun ucuna. Küçük kartal ona dedi ki,
Küçük eşek, biliyor musun sen anırdın.
Hayır, ben anırmadım.
Evet anırdın. Sadece anırmadığını düşünüyorsun. Benim uçamadığımı düşündüğüm gibi. Anırabildiğine inanırsan anırırsın. Ne düşünüyorsun?
Panchito ne düşüneceğini bilmiyordu. Ama düşünmesi gerektiğini düşündü. Hatta biraz daha düşünmeliydi. Bu arada kasabada büyük bir parti başlamak üzereydi. Küçük tavuk gıdaklamasını deniyordu. Ve küçük ördek ötüşüne çalışıyordu. Küçük domuz da sesini ısıtıyordu. Ve bando neşeli müzikler çalıyordu ve herkes çok mutluydu. Bir tek küçük Panchito'nun annesi ve babası hariç. Onlar çok üzgündü.
Zavallı Panchito.
Onu çok seviyorduk. Hiçbir zaman anırmasa bile seviyorduk onu.
Dinlesene baba.
Ne oldu?
Baba dönüp baktığında küçük Panchito'yu gördü. Küçük tavuğun, küçük ördeğin ve küçük domuzun yanında duruyordu. Bando çalmaya başladığında hiç bu kadar güzel müzik duymamışsınızdır. Çünkü Panchito onlara katılıp anırdı. A-i, A-i. Artık Panchito Meksika'daki en sesli ve en güzel anırmaya sahip. Bu da ispatlıyor ki eğer yapamayacağınızı düşünürseniz yapamazsınız. Ama yapabileceğinize inanırsanız yapabilirsiniz.
Once a canary his lot did bemoan, locked in an old cage to live all while out in the wild world he wanted to roam and fly with the birds in the tree. Now this bird that we sing of was lonesome. He wanted to fly in the breeze. But all he could do was to eat and to sing and swing on his flying trapeze.
Oh, he flies through the air with the greatest of ease. This daring young bird on the flying trapeze. His actions are graceful, all birds he does please, and my love he has stolen away.
Bak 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 bak. Seni terbiyesiz kuş. <laughs> Seni terbiyesiz seni. Merhaba, merhaba, merhaba. Aa, merhaba nineciğim, merhaba, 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 merhaba.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Hmm. Merhaba. <laughs>
This kind old lady whose hair is so white loves this canary, this warbler so bright. She feeds him each morning and keeps his cage bright, but still he would like to be free.
Aa, demek hava almak istiyorsun. Al bakalım.
What's this? Why the door is left open. Now here is his chance to be free. So out of his cage he so cautiously steals and flies away on the breeze. He flies through the air so happy and free. This daring young bird, now the world he will see. His actions are graceful, he sails through the trees, and he's glad to be winging away.
Evet. Edward, bu notu Bayan Kedi Balığı'na götür lütfen.
Tabii efendim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. John cezalandırılacak. John cezalandırılacak. Bunu öğretmen gönderdi.
Sayın Bayan Kedi Balığı, oğlunuz Junior bugün okula gelmedi. Hastalandı mı yoksa balıkçılara mı yakalandı? Saygılarımla Bayan Sardalye.
Ah, acaba nerede olabilir? Ah, inanamıyorum.
Güzel atıştı. Çok güzel oynuyorsun. Yine yenildim.
Sen kim olduğunu sanıyorsun? İyi bir oyuncu mu? Dur sana göstereyim. Yan cepte. <laughs>
Bu gece büyük buluşma sadece Big Fry üyelerine özel.
Bu da neymiş? Mutlaka gelmeliyim. Acaba bu gece mi?
Tamam, çok güzel.
Evet, bu gece. Evet. Gidelim.
Hey, yer açsanıza. Ben de bakmak istiyorum. Hey. Oh. Evet. Hey. Ben de katılabilir miyim acaba?
<laughs> Tabii evlat, tabii. Saat 8'de burada ol, tamam mı?
Harika.
Hey, baksanıza, bu ufaklık da gelmek istiyormuş. <laughs>
Bundan ne anlarlar ki? Sonra görüşürüz ahbap.
Oğlum nerede acaba?
Here comes that good-for-nothing brat of a boy. He's such a devil I could whip him with joy. He's been carousing at the Burley Cue. Just watch me teach him with the sole of my shoe. Small fry, strutting by the pool room. Small fry, should be in the schoolroom. My, my, put down that cigarette. You ain't a grown-up high and mighty yet. Small fry, dancing for a penny. Small fry, counting up how many. My, my, just listen here to me. You ain't the big fish in the deep blue sea. You practice pecking all day long to some old radio song. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. You better listen to your ma and someday practice the law, and then you'll be a real success. Yes, small fry, kiss the neighbor's daughter. Small fry, stay in shallow water. Seems I could take you across my knee. You ain't the biggest catfish in the deep blue sea. Oh me, oh my, oh my.
Şimdi nereye gittiğini sanıyorsun seni küçük kendini bilmez ha?
Dışarı.
Öyle mi?
Yo anne, hiçbir şeye izin vermiyorsun.
Bugün artık dışarı çıkmak yok. Odanda kalacaksın.
Bana bebekmişim gibi davranıyor. Ben koca bir balığım. Kimse ne yapacağımı söyleyemez. Onlara göstereceğim.
Hey, büyümek isteyen sen misin bakayım?
Evet.
<laughs> Bu daha çocuk be.
Bu daha çocuk.
<laughs>
Büyümek isteyen sen misin?
Evet.
Small fry, sporting by the pool room. Small fry, should be in the schoolroom. My, my, put down that cigarette. You ain't a gonna high and mighty yet. Small fry, dancing for a penny. Small fry, counting up how many. My, my, just listen here to me. You ain't the biggest catfish in the deep blue sea. You practice pecking all day long to some old radio song. Oh, yes, oh, yes, oh, yes. You better listen to your ma and someday practice the law, and then you'll be a real success. Yes, small fry, got the neighbor's daughter. Small fry, stay in shallow water. Seems I could take you across my knee. You ain't the biggest catfish in the deep blue sea.
Oh me, oh my, small fry.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Artık iyi bir çocuk olacağım. Bir daha yaramazlık yapmayacağım.
You got your feet all soaking wet. You'll be the death of me yet. Oh me, oh my, small fry.
Dikkat, dikkat. Maskot dikkat. Maskot, yine mi uyuyorsun? Sen iyi ve zeki bir köpeksin. Seni köpek balıklarına atmalıyım. Ben kıyıya çıkacağım, tamam mı? Sakın gemiye kimseyi alma. Hiç kimseyi, anladın mı beni? Eğer birini alırsan seni mahvederim. Beni anladın mı? Anladın mı?
I'm so very unhappy, I don't know what to do. My head is hot, my feet are cold. Phew! I'm so very unhappy, there's only grief and you. I'm frozen stiff as a piece of ice. Phew! I'd like to be a camel and feel the desert breezes. I know I'd never have a cold. A camel never sneezes. Oh, this is not the life for me. I shake until I'm blue. My nose is red, my tail is cold. Oh, phew!
Ayaklarınızı silin. Ayaklarınızı silin. Katlanabilir atlama pisti. Kutup kızartması için annenin yerine gidin. Hayır, hayır, evine dön. Çok ince buz. En ufak seste kırılabilir. Bir toplu iğne bile kırabilir.
O çok iyi bir dosttur. Gel sana bir içki ısmarlayayım.